Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda tabii ki de canım arkadaşım Yaren var. Merhaba Yaren.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız Yaren'le birlikte. Arkadaşlar bu arada Yaren'in söylemek istediği birkaç şey olabilir. Buyur Yaren.
Merhaba arkadaşlar. Kendimi tanıtayım. Merhabalar. Ben Büşra Yaren. Büşra Yaren adında bir kanalım var. Ne diyeyim işte, abone olabilirsiniz Büşra Yaren yazarak. Destekleyebilirsiniz. İşte ne diyeyim, Fatma Nur'un en yakın arkadaşıyım. Fatma Nur'un kanki tuşkosuyum. Yani beni çok sever, ben de onu çok severim. Yani Fatma Nur'un kanalına da abone olun. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, 10 abone olunca arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Böyle.
Ben de 30 abone olunca yapacağım arkadaşlar. Ama 30 abone olmak için yardım lazım.
<laughs>
<laughs>
Yardım için abone olun lütfen.
Yardım lazım.
<laughs> Neyse, evet arkadaşlar, soygun oynayacağız.
Soygun. Günün olaylarıyız arkadaşlar biz.
Aynen, güne soygun <laughs> başlıyoruz. Evet.
Evet, soygun. Mükemmel.
Evet. <laughs>
Evet, giriyoruz şu an. Giremedik. Giriyoruz.
Evet, ben girdim.
Evet. Ben de girdim. Evet, hızlı hızlı yürüyorum. Fırt fırt fırt. Neredeyim ben? Diye düşünüyorum ya.
Bu arada ben buzdolabını koruyacağım.
Buzdolabı. <laughs>
Biri gelmiş.
Fatma Nur, beni takip et Fatma Nur.
Heh, tamam, öldürdüm.
Buzdolabını koruma Fatma Nur, buzdolabını koru.
Amanin. Ya Darli çok güzel oluyor ya.
Darlı çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba, merhaba. Fatma Nur, öldür onları. Fatma Nur, Fatma Nur, Fatma Nur, Fatma Nur, Fatma Nur.
Şuna vuralım, çabuk vuralım, öldürelim hadi. Çabuk. Hayır, hayır, hayır da hayır, amanın hayır. Tam da gidiyordu buzdolabı. Ama olmadı.
Aman hayır.
Amanin buzdolabımıza geliyorlar. Ve onlar kazandı.
Fatma.
Kazanamadık.
<laughs>
Yazıklar olsun. Amanin amanin.
Hadi devam.
Pes etmek yok.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Çimenliklere saklanıp vuracağım.
Mükemmel bir fikir. Ama Fatma Nur hep değişiyor bu arada. Harita değişiyor bu arada.
Gerçekten?
Evet.
Yok yalandan.
Bak şimdi farklı bir... Bak farklı bir harita gelecek. Fatma Nur surprise edecek. Geldi. <laughs>
Aa! Neredesin? Neredesin? Ha gördüm, dur. Ben kaçayım.
Çaren kaç. Çaren kaç.
Aa geliyorlar. <laughs> Tabii ki de öldük. Yazıklar olmasın.
Fatma Nur kasayı yıkıyorum ben Fatma Nur. Yıkıyorum. <laughs> Fatma Nur keşke yanıma gelsen. Ben burada tek başıma yapamıyorum.
Onların buzdolabının orada mısın? Aa!
Fatma Nur gel buradayım. Onların buzdolabının <laughs> oradayım. Kasa Fatma Nur bu kasa. Buzdolabı değil.
<laughs> Buzdolabına benzetiyorum.
Evet, Fatma Nur'un benzetmesi mükemmel ve biz kazandık.
Aa! <clears throat> Tam da yanına geliyordum. Yalnız ya.
Evet.
Kupa kazanmadık ya.
Bu kupa kazanmıyoruz. Eğer kaybedersek ben çok eksi yerim. Çünkü bu 19 kupa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Oha, ilk defa mucizen gitmedi.
Bu arada hala bir şey
Ne?
gitmedi. Ha tamam yok.
Ha yok.
Evet.
Gitmedi de ilk defa gitmedi diyorum.
Amin amin. İnşallah daha da
Ben buzdolabını koruyacağım bu arada.
şey gibi inşallah
Şu Shelly de beni bıraksa neyse. Oha! Oha! Dur.
Oha oha. Şeyli beni bıraksana. Fatma Nur oha dercesine. Bye ben gittim.
Yarın yardım et, geliyorlar 3 kişi. Aa, öldüm zaten. Oho! Ben bak ben oyuna geliyorum.
Fatma Nur ateşlerine
Geldikten bir saniye sonra ölüyorum
mükemmel. Fatma bunu nasıl yapabiliyorsun? Bana söyle.
hemen. <laughs> Bilmiyorum.
Fatma Nur ölüyorum. Fatma Nur bence bunları öldürüp onların kasasına gidelim.
Ama yine de biz oraya gidene kadar çoktan canlanırlar.
Canlanırlar olsun. Hadi koşun.
Keşke iki tane koltuğu olsa ya. Bir tanesi benim ama güzel oynamıyorum. Aa!
Fatma Nur altı canıyla direniyordu.
<laughs> Ay.
Aa!
Vurmayın bana derken.
Allah aşkına bu duvarı kim kırdı?
Ne?
Bu duvarı kim kırdı? Fatma Nur sen mi kırdın?
Bu duvarı sen mi kırdın derken.
Duvarı sen mi kırdın? Öldük, kaybettik.
Ben bu sefer Darly'yi seçeceğim. Güzel oluyor.
Tamam. Bu arada hala gitmiş mi?
Yok, gitmemiş ilk defa. Şu an rüyadayım galiba. Bu kabus olmalı çünkü yani kabus değil.
Evet.
Bu iyi bir rüya çünkü Mobizen gitmemiş ilk defa. Ben Barley'miş adı. Ben Darly diyorum.
Barley.
<laughs> Ben Darly diyorum.
Daryl.
Bunun adı Barley'miş. <laughs> Barrel. Yanlış söyledim yine. Barrel mı? Öyle bir şey.
Barley, Barley.
Ya Barley. <laughs> Darly ne ya?
O da Daryl değil, Daryl.
<sighs>
Arkadaşlar Fatma Nur İngilizce öğretiyor. Şey.
Çok güzel oluyor Darly.
Evet. Boncuk boncuk geliyor. Aa, ben burada kalmışım. Hayır, beni al. Oha, kanlara bak. Fatma Nur uçuyor.
Evet, ben uçtum. Ama yine öldüm tabii ki de. Ben ölmez olaydım. İyi ki ölüyorum var ya. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum.
Kız ne oldu anca?
Çok güzel oynuyorum.
Kız anca ben evrim geç.
Çok güzel oynuyorum ya ben. Bu kadar güzel oynanmaz. Gerçekten çok güzel oynuyorum.
Evet. Fatma Nur, sizi dünya birincisi yapmak istiyorum. Lütfen kabul et.
Çok güzel oynuyorum.
Fatma Nur dal! Fatma Nur dal adamlara!
Gerçekten çok güzel oynuyorum.
Aa, Fatma Nur dal!
Ben öldüm. Yani o kadar güzel oynuyorum ki ölme başarısı kırdım.
Kesinlikle Fatma Nur.
Brawl Stars'ta ilk ölme, yani ilk ölme benim yani.
Fatma Nur biz kazanıyoruz. Hadi gerçekten biz kazanıyoruz. Hadi.
Ne? Bu kadar güzel oynayamadığımı bilmiyordum.
Evet hadi hadi.
Bak yine öldüm.
Saldır saldır saldır.
Ay çok güzel oynuyorum ya. Ya bu kadar güzel oynanır mı?
Çok güzel oynanır evet. Öyle güzel oynanır.
Fatma şu an biz kazanıyoruz ve ben kutuyu kırıyorum onun kutusunu. Pat kırdım. Lan ben niye sinir işareti yaptım ki? <laughs> Kazandık. Fatma Nur.
Çok güzel oynadım.
Evet arkadaşlar, hadi videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma evet hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Arkadaşlar kafam karıştı sinirden, neyse. Evet arkadaşlar, bu videoda birazcık sinirlendim kötü oynadığım için. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay. O kadar sinirlendim ki.